Tema laboratuvarı fikri herhangi bir yatırım yapmadan önce Ar-Ge boyutundaki makinelerimizle deneme çalışması yapmak için sektörden gelen talebi gördüğümüzde ortaya çıktı. Bu amaç doğrultusunda Türkiye'de bir laboratuvar kurmayı ve makineleri deneme çalışmaları için kullanıma açmaya karar verdik. Böylece laboratuvarımız bugün olduğu hale geldi. Bu fikrimizi destekleyen iş ortaklarımıza teşekkür etmek isteriz. Şu anda laboratuvarımızda mevcut olan makinelerden bahsetmek istiyorum. Benzersiz yazılımıyla ilaç Ar-Ge ekipleri için eşsiz bir seçim olan Korsch StyleOne Nano tablet baskı simülatörü. Granülasyon prosesinde bağlayıcı oranının belirlenmesinde zaman kazandıran önemli bir makine olan Caleva M T R. Bunlarla beraber ilaç ve gıda takviyelerinde sıklıkla kullanılan bir form olan kapsül formunun dolumu için masaüstü, kullanımı kolay Monoparça InCap X L ile sektörün taleplerini karşılamak için buradayız.